Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Herkes gelsin.
Bugün kendimi çok iyi hissediyorum.
Polat kanka nece konuşuyorum?
İnşallah sizlere güzel bir video çıkartacağımı düşünüyorum arkadaşlar.
Video video videolar. Nasıl bir cümle lan bu?
Ve her zamanki gibi Eren hep lep atlıyoruz arkadaşlar.
Aa, beyler galiba sıçtık.
Yanımda birkaç kişiler var. Aralarından birisi takipçim.
Oğlum adamlara bak lan.
Bir tane de arkadaşı var. Diğerleri otomatik eşleşmeden geldi. Şuraya atlayayım arkadaşlar. Silah pompalı verdi. Öyle alamadım silahı ya, pompalı da verdi. İnşallah ölmem. Adamları bulalım arkadaşlar. AC-32 verdi.
Ya yapacağım ya.
AC-32 güzel silah. Rush'lı devam edebiliriz. Çok kişi atlamamış arkadaşlar.
Vay be Polat, önceden bizi koruyordun, şimdi arkadaşın geldi takıma hiç korumuyorsun, öyle olsun yazdım bunlar Polat.
Pek temizleyeceğimi düşünmüyorum. Atlayanlar da çünkü pro. Noob atlamadı yani. Ayak sesleri var arkadaşlar. Şu ileriden bir tane ayak sesi aldım. Oraya doğru hareket edeceğim. Bir tane molotof, iki tane molotof var. Şu mermiyi alayım.
Çok ayıp ettin Polat, çok ayıp ettin, yazdım bunları Polat.
Şuraya doğru gideyim mi arkadaşlar? Orada bir tane ses var solda.
Lan sen gerçek ismini söylesene lan Polat, ben onunla hitap edeyim oğlum sana.
Yakın mı uzak mı tam olarak anlaşılmıyor. Bir tane molotof atacağım şuraya.
Polat diyorum Polat, Alemdar gibi.
Awesome.
Tamamdır arkadaşlar.
İsmin ne senin?
Evet.
Polat.
Thanks.
Benim bilir biliyorum.
Yerleri
Polat ismin ne?
Adam tam önümde.
Ya.
Lan vuramıyorum. Tam adam çok yedi. Ölsene be. Ya arkadaşlar öleceğiz ya bu adama. Ben size söyleyeyim. Bayıldım ya. Neyse arkadaşlar direkt çekti, yapacak bir şey yok. Biz de Mitse'ye atlayayım. Diğer Polat takipçim o orada diğerleriyle savaşıyor. Sattı biz arkadaşlar. Neyse çok da önemli değil. Bir bölgemize atlayalım, keyfimize bakalım ya. Evet arkadaşlar şimdi Mitse'ye doğru iniyoruz. Bizim takipçi oraları temizledi. Ben bir Mitse'ye ineceğim.
Öldürdüm adamları.
Biz de buraları temizleyelim.
Ya gelmez diye alıyordu.
<laughs>
Help!
Şöyle bir buraya inişimizi yaptım. Hep karşı yapıyordum inişimi. Hep buraya adam geliyordu. Bu sefer buraya yapmak istedim inişimi. Ya boş gibi duruyor. Çok da bir silah sesi yok. Şurada rahatça bir lootlanayım. Geçen gün burada lootlanırken öldüm, sinir oldum biraz. Şimdi biraz dikkatli hareket etmeye çalışıyorum ama adam yok gibi ya.
Neyse arkadaşlar. Şöyle bir havaya da bir bakalım adamlar var mı diye. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı arkadaşlar. Bu video için çok emek harcadım lütfen. Lütfen bir like'çıklarınızı atarsanız çok mutlu olurum. İleriden silah sesleri geliyor bu arada. Ben de oraya doğru hareket edeceğim. Söyleyemedim, dilim dolandı. Şu hızlı hızlı ilerleyelim. Oradaki adamları vurabiliriz. Bot taklidi yapıyorlar. Galiba bot değiller diye düşünüyorum. Orada adam. O gitti. Sağdaki de sıkıyor. Bir can basmam lazım. Tamam, o da can basacak arkadaşlar. Ben şurada hemen bir kit döneyim. Yani molotof da atabilirdim aslında. Molotofum yok. O çekmesi lazım ama o çekmedi galiba. Gitsin can bassın kardeşim. Niye benimle uğraşıyor? Evet arkadaşlar. Adam şu ağacın arkasına pusmuş. Onu da aldım. Güzel bir hareket. Şu diğer baygın kaçtı ha valla. Şimdi onu aramakla uğraşacağım. Bunu daha ilk leşimi aldım lan. <laughs> Burada hiç kiralamadım. Çok kötü oldu. Bizim adamları bombayla patlatıyorlar. Galiba ikisi de öldü onların ya. Lan deli gibi red zone var. Nerede bu adam? Ekran titriyor red zone'dan. Öyle bir titriyor ki lan. Dibime düştü. Öleceğim diye korkuyorum. Bizim adamlar kurtaramaz artık beni. Neyse arkadaşlar. Şöyle bir red zone bir bitsin. Onları bir lootlayacağım. Arkadaşlar ya. Short videoları mı daha çok seviyorsunuz, uzun video mu? Bana göre kalırsa short videoları çekmek çok kolay. Ama çok izleniyor. Uzun videoları çekmek çok zor ama az izleniyor yani. Yani ne diyeceğimi de şaşırdım. Gene red zone verdi şu oyun. Neyse arkadaşlar. Neyse ama ben uzun video koymaya devam edeceğim. Şunu uzun şarjör verdiği aldım bu arada. Uzun şarjör her şeye gereklidir. Bir M7 alasım var. M7 çıkarsa alacağım. Oha, M7 çıktı. Keşke başka bir şey isteseydim. Neyse sömürdük. Zaten DP mermilerimiz vardı, ona gitti. Güzel oldu. Bizim takipçi bir şeyler yazıyor ama o çıktı galiba oyundan. Onlar çünkü kaybetti. İkisi de öldü. Araba geldi. Vallahi araba geldi. Adam burada. Lan öl öl. O adam biraz tehlikeli adama benziyor. Oha canım bir. Ya Allah. Çok iyi aldım arkadaşlar ben. Of be. Ben bir cam basayım ya. Üçüncü leşimi almış oldum. Şu an biraz hızlı başladık galiba.
Lan gene adam geldi ya. Tamam, korkmaya başladım. Arka arkaya adam gelince bir de ileriden de silah sesleri geliyor. Bütün millet buraya dolaştı valla. Tamam, şuradan biraz mermi aldık. İyi oldu. La pompalı adam geldi. Pompalıdan çok korkarım. Lütfen kardeşim gider misin? Kilimi çaldırma başkalarına. Oradaki adamlar sıkıp sıkıp duruyorlar. Tam gözükmüyor ama burada. <coughs> Şurada bir cam basayım. Önceden mi cam bassaydım? Neyse uğraşamam şimdi. Şunları bir vurmam lazım. Adam sıktı ama tam gözükmüyor ya. Bunlar şimdi rush atacak bana. Oha canım bir. Vallahi geliyorlar. Diğeri molotof atıyordu. Şu köşeye kaçacağım. Adam atamadı da. Ya arkadaşlar bunlar niye biçim geliyor böyle? Aha ağaca gitti o. Ağaca gitti. Ağaçtan alabilirim. M762 kilo aldım. Tamam arkadaşlar, biri baygın. 3 kişiler ya da 4 kişiler bilmiyorum. 2 kişiler galiba ya. Neyse şuradan bir canımızı basalım. Lan adam geldi. Lan kitimi döndüm daha yeni ya. Canımı bitirdi. Tamam aldım arkadaşlar bunu. Tamam şu kiti döneyim artık lütfen. Allah diğeri geldi. Bu da döndürmeyecek galiba. Bunlar direkt üstten dalıyorlar. Biraz sahte bir de kardeşim. Tam bu da gitti arkadaşlar. Biraz gerildim. 7 leşim oldu. Lan diğeri gel. Oha adama yumruk attım. 9 leşim oldu. Nasıl oldu? Ha diğerin baygını geldi. Ödüm koptu ya. Neyse bitti galiba bunlar arkadaşlar. Artık rahatız. Oğlum 500 kişi daldılar ya. 1 vs 9 arkadaşlar. Mis gibi. Lan. Ya bir gidin ya. Oh, tam bu da gitti arkadaşlar. Tamamdır. 1 vs 10 oldu. Oha adamın canımı da bir bırakmış adi herif. Tamam gelmeyin artık, yeter bu kadar kill bana. Videodayım değil mi? Korktum ya. Bunları koymam lazım kanalıma. İnşallah bu videom hakkını alır ya. Çok uğraştım. Yani 1 vs 10'u da herkes atmaz arkadaşlar. Bir abonenizi bir like'ınızı alayım. Tava var. Şunu açacağım şuradaki 2x'leri, 3x'leri. Şu Facebook'u da hiç kullanmıyorum. Sürekli mesaj geliyor. Hiç uğraşmıyorum yani böyle şeylerle. Önemli olan PUBG. PUBG ile uğraşıyorsun. Bir 6x olsa da alsam. Yani 6x verdi. Ben bugün ballıyım. Bir AVM verse desem vermeyecek. Onun için sorun yok.
Adam var mı? Ben biraz korkuyorum. M762 6x sprey adamdır. Onun için 3x attım. Çünkü öyle ünlü oldu yani. M762 6x sprey olarak böyle imkansız sprey gibi bir şey oluyor. Ama ben 3x'e çekerek kullandığım için pek de bir şey değiştirmiyor. Neyse, burada adam yoktur inşallah. Buraya geldik. Şu buz diyarı şeyin de birisi şey abone olmuş bu şeye PUBG'de. Ondan aldım yani, benim falan değil, ben fakirim. Şunu da 3x'e çekeyim. Benim falan sanmayın yani arkadaşlar. Biz UC yatırmamışız oyunu. O araba geliyor. Araba spreyi atsam yok. Kaç gitmez inşallah. Tam burada. O tamam işte aldım. Adı Aşkosu Emircan. Lan aşığı vurduk. Yanlış bir şey yaptık. Olamaz. Şimdi Emircan üzülmüştür. Neyse şimdi boş vereyim de bir yandan şurada adamlar sıkıyor. Bizim 4 numara onlarla savaşıyor herhalde. Şunun bir lootuna bakayım. Oyunda da son 8 kişi kalmış. Ya ben o Elan Lab'i temizleseydim ama böyle güzel bir şey yapamazdım yani. 11 leşimiz oldu arkadaşlar ama sayı çok hızlı azaldı. Şurada adam var gibi duruyor. Bana mı öyle geliyor? Sanki orada bir adam var gibi duruyor arkadaşlar. Adam yokmuş ya. Vallahi. Gözler gitti arkadaşlar. Tamam, adam yok herhalde ya. Emin olabilirim artık. Şimdi 4-3 kişi benim böyle eve toslayıp bana rush atıyormuş. Hayatımın şokuna girerim. Neyse arkadaşlar, şuraya biraz saklanacağım. Şöyle bir etrafa bakıyorum ama şu an çok adam yok. Bunun lootuna ben bakmıştım. Evet, bakmış. Tamam arkadaşlar, şu arabaya binelim. 4 numarada gelmiş. Ne tanıdığım var ne ettiğim var ama Türkmüş. Türk gücü. Şöyle ilerleyelim arkadaşlar. Belki ileride adamlar vardır. Onları M762 6x spray'in tadını bir veririm onlara. 9 kişi, az önce 6 kişi değil miydi o? Oha. Tam birisini baydım, diğeri var. Bizim adama bir v2 attırdım arkadaşlar. Spreyin içi boş, evet. Sisin içi boş. Bizim adam benim sayemde 1v2 attı. Şurada ileride bir silah sesi geliyor. Ben oraya doğru birisine, bir kişiye daha M762 6x spray tattırmak istiyorum. Aa, o da orada. Gel gel gel.
Uf, kaç BS yedi galiba. Çok iyiydi ya. Benim hassasiyetleri de bu aralar yeniliyorum. Bir güzel bir HS hassasiyeti oluşturdum kendime. HS atıyoruz yani artık. 135 param oldu. Ben o kadar adam vurunca yağdırdık. Adamlar nerede acaba arkadaşlar? Bir fikrim yok. Tam bizim o zaman enerji içeceği içiyor. Ben de bir enerji mi içsem? Bir mermi isteyecektim de böyle bir şey yokmuş mermi iste diye. Zaten videodayken de pek başkalarıyla konuşmak istemiyorum arkadaşlar. Drop var ama drop'a bakmayacağım. Ben şu an M762 ile yargı dağıttım yani. Drop'taki silaha bakarsam gaza gelip alırım. Hiç ellemeyelim orayı. İleriden silah sesleri geliyor. Bir mi vurmayın birbirimizi. Şunun mermilerini alayım bari. Şu şeyden de alabilirim mermiyi marketten. Uçak falan da geçmiyor artık. Niye baktıysam tepe. Lan internet gidiyor. Vallahi internet gidiyor. Koş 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 koş. Kapıyı kapat. Vurmasın birileri beni. Yat şuraya yat. Lan yat. İnternet gitti. 677 MS. Hissettim yani. Ah tamam, düzeldi galiba. Güzel. Burada mermi yok. Ben bu marketten alayım. Arkadaşlar böyle 6x alıyorsun ya marketten sonra bir adım attıktan sonra karşına 6x çıkıyor. Ben de onun gibi olmayayım diye önceden baktım 7.62 var mı diye. Şu silah seslerine gidelim ya. Araba var arkadaşlar orada. Ama birisini göremedim. Şu çatıya çıkarsam onlara vurabilirim belki. Şöyle şuradan bir çatıya çıksak. Hadi lan. Abi sinir etme beni. Ha şimdi çıkacağız galiba. Her zaman 3. denemede yaparım. Nerede adamlar? Bizim 4 numarayı da biraz kill çalabilirim. Şöyle biraz bot taklidi. Çatıya çıkmış bot taklidi yapan ilk kişiyim galiba. Susturucuyu da attım ki sesi duysunlar arkadaşlar. Alan da biraz ileri doğru gitmeye başladı. İlerleyelim. Ama alan şöyle biraz arka taraflarda ya. Pek de adamlar şu an ilerimde evde ama rush atmasam mı? Aa orada adam. Dünyanın en berbat yerine hoş geldiniz derken adam yere yattı ve dünyanın hatasını yaptı. Güzel oldu. 13 kilimiz var. 13 like gelir mi? 13 kilo özel 13 like. Ya da 130 like olsun.
Watch out!
Onun 10 katı. İyi olur arkadaşlar. Neyse arkadaşlar.
Etrafa bakıyorum da pek bir adam yok. Zaten uzun videolarım da izlenmiyor. Ama öylesine koyuyorum. En bazı takipçiler istiyor yani. Zaten like atanlar da o. Aa, bizim adam molotofla birilerini yakıyor. Ama bayıldı. Demek ki arkadaşlar oralarda bir yerde. Şöyle gidelim oraya doğru. Ama alan dışı işte ya. Adam orada bayılmış. Aa, adam arkadan gitti.
Enemies ahead!
Şurada şurada. Şu adama doğru gideceğim de vazgeçtim çünkü. Alan geliyor Allah. Lan vurma beni. Şu canı dönmem lazım. Alan geldi. Oha, bizim adam M24'ü çaktı. Yes be. Winner winner chicken dinner. Hem de 13 kill'le. Bizim o takipçiler önceden ölmeseydi iyi olacaktı ama yapacak bir şey yok.
We're the best.
Onların intikamını aldım. O son kalan adam onları vuran adamdı galiba. Tam olarak emin değilim. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. 130 like gelir mi? Ama arkadaşlar o attığım 1 ve 3 neydi arkadaşlar? Neyse, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hasarım çok yoktur zaten Livik'ten olduğu için. Evet. 1849 hasar. Normal yani. <laughs> Şurada değişik şeyler varmış. Hangisi dursun? Birini yollamayacağım da neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı. Görüşürüz. Bay bay.